Merhaba herkese. Bugünkü açılımın konusu bir iletişimsizler e, konusu olacak. E, burada iletişimsiz olanlar, haber almayanlar veya alamayanlar, e, burada baktığımız zaman aklınızdaki kişiyle ilgili bakalım neler e, oluyor olabilir, olmuş diyelim esasında yakın geçmişte. Özellikle oralara bakacağız çünkü bir kopukluk olduğu için esasında son zamanlarla alakalı da bir tabii ki de bir haberleşme olmayabilir. Evet. Şimdi burada Katina destesiyle öncelikle başlıyorum. Evet, şimdi baktığımızda bu insan sizinle ilgili özellikle aslında tutkulu ve böyle karşısındaki insanı gerçekten de etkileyen bir sevgi enerjisi bırakmış. Onu söyleyebilirim üzerinizde. Ama işte tabii ki bu biraz fazla fevriliklerle beraberinde ve sizin onu başka diğer hayatınızdaki önceki insanlara benzetmiş veya karşılaştırma yapmanızla ilgili olabilir. Bir takım onda hani sinir olduğu durumlar söz konusu olmuş esasında. Son kertelerden bahsediyorum esasında. Yani her zaman değil tabii ki ama son zamanlarda böyle bir şey çıkıyor sanki. Hani seni farklı zannetmişim, sen de öyleymişsin falan gibi. E, tip olarak baktığımızda bu insan orta boylu, köşeli surat hatları olan, böyle keskin, sivri bir burun yapısı veya kemerli bir burnu olabilir. Kısa saçlı, esmer, buğday tenli, esmere dönük gibi öyle söyleyebiliriz. Zayıf gibi çıkıyor, öyle kemikli bir vücut yapısı olan bir insan gibi çıkıyor baktığımız zaman. Bu insana da baktığımızda mesela burç olarak Koç, Aslan, Yay, hani öz burcunda bunlar olabilir veya yükseleniyle yer değiştirecek şekilde ikizler, Kova, Terazi etkisi de olabilir. Hava burçlarından da bir nasibini almış olabilir. Ama bu yay burçlarına da biraz benziyor vücut yapısı, yani hani öz burcunda değil de yani yükseleninde bile olsa vücut yapısında hani öyle bir hava var. Eğlenceli bir kişilik, çok düşünen bir kişilik. Mesela aşık olduğu zaman her şeyi yapıyor esasında ama aşk duygusunda bir elektrikler kesintiye uğradığı zamanlarda araki bulasın. Yani böyle bir insan olduğu için aslında sizde biraz fazlasıyla sarsmış. Bu insanın hayatında özellikle bir kadın önemli. Bu böyle abla ya da bir anne gibi gördüğü veya gerçekten bir ablası annesi olabilir. Belinde veya bacak bölgesinde biraz sıkıntı olan, özellikle bir tanesinde bu uzuvlarının bir tarafında özellikle biraz yürümesinde bu noktada aksaklık olan birisi olabilir. Öyle söyleyebiliriz. Genel olarak hayvanlara düşkün birisi. Aslında ortak bulduğunuz Mesela köpek, ya köpeği var ya köpeklere ilgisi var. Ortak özellikleriniz var aslında hayattan keyif alacağınız tarzda ama bir şekilde bu insanın hayatında eski sevgilileri, siz onunla beraber olduğunuz zaman bu kişi kıymete binmiş ve eski sevgilileri sanki eş zamanlı bir şekilde hortlamışlar. Öyle söyleyelim. Dolayısıyla bu anlamda biraz fazla tartışmalar, kıskançlıklar ve e, hani mesela üsluba dikkat eden birisi olarak sizin ağzınızdan hiç beklemediği, istemediği şeyler hakaretamiz şekilde aslında bir dil yarasıyla bitmiş bir ilişki diyebiliriz bu. Yani şöyle diyor ki ben o kadar kötü biriysem o zaman benle ne işim var diyerek aslında muhabbeti, iletişimi kesmiş ve ayrıl barışlar ya da gelgitler zaman zaman ilişkiniz içerisinde telaffuz edilmediği halde olsa bile birkaç gün küslükler bu noktada bu artık bayağı haddinden fazla uzun olmuş bir gerçekten son noktası konmuş gibi film yazar ya hani bazı <laughs> filmlerin sonunda biraz öyle olmuş. Ama işte burada sonunda da bir üç nokta var ki bu üç nokta hani bir sonraki sezon çekilebilir mi acaba hissini uyandırıyor ki bu konuyla alakalı zamanında ümidinizi kesmişken son zamanlarda tekrar aklınıza düşmeye başlamış. Ee, yani bir şarkı vesilesiyle veya rastladığınız onun sevdiği bir cisim, beraber paylaştığınız bir e, içecek vesaire vesaire gibi öyle söyleyebiliriz. Bazı böyle önünüze düşen işaretler, imgeler oluşmuş. Esasında bu insanın siz biraz hani görkemli krallığını sarsmışsınız, onu söyleyebiliriz. E, hayatının çünkü özellikle en verimli olduğunu düşündüğü zamanlarını size ayırırken, sizinle ilgili özellikle vakit geçirirken bu noktada biraz hani daha böyle kendisiyle alakalı eksiklikleri fark etmeye başlamış. Onu söyleyebiliriz. Egosu olan bir insan egosunu bazen yanlış kullanıyor, öyle söyleyebiliriz. Bu anlamda biraz isyankar bir yapısı var. Yani ben her şeyi bilirim, kimseden yardım istemem, hani Tanrı'dan bile falan, bana ne aman falan gibi biraz böyle itikat noktasında isyankar veya fazla sorgulayıcı ya da negatif bir bakış tarzı olabilir bu tarz konulara. Onun dışında pek hilebaz birisi olduğunu söyleyemeyiz. Hani bu tarz insanlardan hoşlanmıyor ama bazen sizin ufak tefek taktiksel e, anlamda hileler yaptığınızı düşünüyor onu kıskanmanız için. Bunlardan bazılarını fark etmiş. Siz de tüh keşke yapmasaydım rezil olduk demiş oldum demiş olabilirsiniz. Aslında e, pratik zekalı bir yapısı var ama gelecek noktasında çok planlı hareket etmiyor. Biraz spontane yaşadığı için hani bu yaşam tarzının hani sakıncasını sonra çekiyor kendisi ama yine de bir plan yapmayı istemiyor. Dağınıklık içerisinde, hayatının dağınıklığı içerisinde size özel bir yer açmış esasında ama ondan sonrasında hayatı tekrar bir bataklık gibi kendisini içine geri çekmiş gibi çıkıyor. Çünkü etrafı, çevresi, çocukluk arkadaşları vesaire kopamadığı ve hatta kopmaya da niyetlenmediği bir çevre. Baştan görüşmesini İnsanlarla arasına mesafe koyarken daha sonrasında ben ne yapıyorum demiş işin açıkçası. Yani sonuçta onun ne kadar olacağı belli değil. Bir şekilde de beni hayatımdaki insanlarla kabul etmeli diye düşünüyor. Yani beni değiştirmek istiyor ve ben bu değişimi gerçekten istiyor muyum, istemiyor muyum bilmiyorum diyor ve aslında da istemediğine karar vermiş. Çünkü bu değişimi sizden başka isteyen olmamış onun çevresinde. Siz tek kişi olduğunuz için bir yerden sonra başta makul gelen istekleriniz sonrasında çatlak ses olarak algılanmış. Çünkü teksiniz. Ondan bazı bu anlamda farklılaşmasına yönelik talepleri olan. Dolayısıyla ne olmuş oluyor? Burada sizinle ilgili size bir bağımlılık aslında e, geliştirdiğini hissetmiş oluyor ki bu duygu onu biraz ürkütmüş. E, dolayısıyla bir şekilde kendisini daha iyi ifade edebilmek için ve aslında ne istediğini tam olarak da e, algılamak için hani hafiften geri çekildiği zamanlar olmuş ama sonrasında özlem duygusuyla beraberinde geri dönmüş. E, bazen ufak tefek böyle yalanları olabiliyor. Sizin bazen şımarıklık ve e, trip yaptığınızı, hani fazlaca çocuk gibi trip yaptığınızı düşünüyor. Kendi bazı isteklerinizi kabul ettirmek adına ya dişiliğinizi ya erkekliğinizi artık kim için dinliyorsanız kullandığınızı düşünüyor. Bazı ondan e, özellikle e, hayır dedik, hayır dediğiniz bazı şeylerin olması açısından burada aslında koşulsuz gerçek aşka çok inanmayan bir insan ama sizin e, sevgi ötesinde bir özellik e, onda uyandırdığınızın farkına varmış. Adını aşk olarak hala nitelendirmese bile aslında bir aşık olma durumu olmuş size karşı. Onu söyleyebiliriz. Memnun aslında e, ilişkinizin olmasından, sizi tanımaktan ama daha sonrasında çok büyüyüp çok ağırlaşan, hantallaşan bir ilişki haline e, dönüştüğünü düşünüyor. Öyle söyleyeyim. Yani kontrol edilemez gibi. Biraz hani Osmanlı'nın, oradan örnek vereyim, yani Osmanlı'nın çok fazla büyümesi, kıtalara yayılması ve kontrol edilemeyecek genişlikte topraklarla beraberinde bir yerden sonra zayıflaması gibi ilişkinizin bu noktada büyümesi, gelişmesi, hızlı bir şekilde zamanının çoğunluğunu size kanalize etmeye doğru gitmesi onu biraz ürkütmüş. Ciddi bir niyetin, ciddi bir planın kıyısından dönmüş olabilirsiniz bu sebepten ötürü baktığımızda. Aslında genel anlamda fikirsel olarak bu ilişkinin kendisine iyi geldiği fikri onda mevcut tabii ki ama duygularıyla alakalı olarak bu duyguların ne kadar kalıcı olduğu, olabileceği ve sizden aldığı tepkiler şöyle düşünüyor. Tepkilerinizin hani onun nezdinde evet, yani söylediklerinizin bir önemi var ama bana hep tepkisel yaklaşmaya başladı gibi düşünüyor. Yani bir yerde başta benim sevdiği, hani bende sevdiği o serserilik, o böyle işte hızlı karar veren, daha böyle serseri, daha eğlenceli tavır daha sonrasında ona batmaya başladı diye düşünüyor. Öyle söyleyebiliriz.
Bu, burada da şöyle bir şey var aslında onun görmediği. Burada ilişkiniz belli bir kademeye ilerledikten sonra o hala arkadaş gibi takılmaya çalışmış olabilir ya da arkadaş gibi size bir takım espriler yapmaya çalışmış olabilir. Hani siz de şunu demişsiniz olabilirsiniz, yani ben de onun askerlik arkadaşıyım, artık daha fazla daha farklı şeyler bekliyorum gibi. Ama işte her beklenen istenilen <laughs> kişiden veya istenilen anda gelmediği için esasında yani bu kişide de olmamış, yani tutmamış bazı şeyler. E, yalan söylemekten ve söylenilmesinden çok hoşlanmıyor ama bu kişiden e, duyacağınız gerçekler bazen incitici olabilir. Dolayısıyla çok fazla e, bunların üstüne gitmemeniz e, daha iyi olacaktır. Çünkü duygusal anlamda sorgulamalara girdiği zaman eğer ki aklında iki ihtimal varsa gidip en kötüsünü söylüyor. Sırf yani bu konuda sorgulandığı için e, baktığımızda hani böyle bir inatlaşma huyu var esasına baktığımız zaman, hani sen benim üstüme gelirsen o zaman ben de bunu söylerim, ne yapayım, yalan mı söyleyeyim diyor mesela. İşleri ne kadar e, sorumlu biçimde e, ele aldığı e, hani sizin için her zaman hani eksik kalan taraf esasında baktığımız zaman. Çünkü sorumluluk duygusu e, bu insanda zamanla gelişebilen bir şey ve genel anlamda o sorumluluk duygusunu geliştirene kadar, yani o yapana kadar bari ben halledeyim tavrı sizde söz konusu olmuş. O da e, bunu bir yerden sonra kabul etmiş, işine de gelmiş yani açıkçası. E, daha sonrasında evliliğe bakacak olursak evlilik hayatında bir e, hedef ya da bir meta, hani böyle önemli anlamda bir yer kaplamasa bile aslında birlikteliğinde olamayacak ya da olmasına e, karşı olduğu bir şey değil. Ama nasıl olacağını hala kendisi de bilmiyor, onu söyleyebiliriz. Burada baktığımız zaman esasında şöyle düşünüyor. Sen bana o kadar çok kanalize oldun ki kendi arkadaşlarını, dostlarını görmüyorsun. Yani onlarla hani mesela doğru dürüst bir şey paylaşmıyorsun. Hani sürekli bu sefer bana sarmaya başlıyorsun. Git sen de biraz hani takıl diyor esasında. Hani bu iletişimsizlik dönemi önümüzdeki beşli bir zaman ve böyle yirmi beşler, on beşler falan, on beşler, yirmi beşler tarzı artık bir dönemde sona erebilir. Ondan gelebilecek bir hamleyle diye çıkıyor aslında. Öyle söyleyebiliriz ama ondan sonrası artık muallak, yani o kadarını şu anda şey yapmıyoruz. Tabii ki de e, burada e, esasında kendisinin e, istekleri çok fazla olmamakla beraberinde sizin mesela ondan beklentilerinize nasıl cevap vereceği kafasında şu anda bir muamma. Onları da aslında anlık olarak, yani sizden ne görürse ona göre bir cevap vermeye yönelik konuşacak. Ama ilk konuşması açıkçası biraz şöyle olacak diye çıkıyor. Daha böyle hal hatır sormak, hani ne yaptığınızı, ne ettiğinizi falan, hani bir arkadaşınız gibi ve aradan zaman geçmemiş gibi konuşmak isteyecek. Çünkü sizle alakalı çok fazla bir bilgiye ulaşamadığı için gerçekten bir hani ne yaptığınızı da öğrenmek istiyor işin açıkçası. Öyle söyleyebiliriz.
E, bu noktada aslında biraz tereddüt ederek arayacak. Yani çok soğuk yaparsanız bu tereddütü hızlı bir telefonu kapatmaya doğru ya da muhabbeti bitirmeye yönelik gidebilir. Dolayısıyla baştan böyle olabileceğini dikkat alabilirsin, dikkate alabilirsiniz tabii ki bugünkü karakter için. Evet, benim söyleyeceklerim bugün için bu kadar. Kanala abone olmayı, yorum bırakmayı, beğenmeyi ve Instagram'dan takip etmeyi unutmayın. Tekrar görüşene kadar hoşça kalın.